Evet, Ogün seninle başlayacağım. Önce bir böyle maçı da konuşalım. Sadece Beşiktaş tarafından değil, Trabzonspor'da iki takımı da konuşalım istiyorum. Trabzonspor deplasmanı Beşiktaş için hiçbir zaman kolay değildir tabii. Ama sezonda çok iyi başlamayan bir Trabzonspor vardı. O tarafı da konuşmak önemli çünkü böyle büyük bir maçta ki Galatasaray deplasmanda mağlup olmuştu. Galibiyet almak Trabzonspor adına da ciddi bir nefes. Beşiktaş adına da bir serinin sonu. Nasıl yorumluyorsun? Gittin mi maça? Orada mıydın?
Evet. Ya bugün havalimanı hikayesi de oradan geliyor zaten.
Buyurunuz. Aa evet, doğru.
Tatilden geliyordu aslında da.
<laughs> Benim de memleketim sonuçta.
<laughs> O gün bizi kandırma.
Yok, benim memleketim sonuçta.
<laughs> Şaka yapıyorum biliyorum.
Gitmişken küçük bir tatil.
Dün gitmişken annemi de görmüş oldum tekrar.
Aa ne güzel. İş bahanesiyle.
Evet. Şimdi bu arada bir izleyici yazmış.
Buyurunuz.
Türkiye milli takımı dediniz, Türk milli takımı olmalı diye de ben bunu şey olarak söylemedim zaten. Hani Türk milli takımı elbette de hani Almanya milli takımı, İtalya milli takımı diyoruz ya, İtalyan milli takımı demiyoruz mesela. O açıdan söyledim onu.
Takılma ya. Ne açıdan söylediğini anlıyoruz biz zaten.
Yani bilinsin diye söylüyorum tekrardan. Yoksa hepimiz için evet Türk milli takımı.
Evet.
Şimdi Beşiktaş'ın ben Şenol Hoca dönemindeki izlediğim en kötü oyunuydu.
Evet.
24 maçlık yenilmezlik serisi içerisinde kötü oynadığı anlar, bölümler oldu. Çokça oldu. Yani yarım saatlik dilimler, 25 dakikalık dilimler, maçların son periyotları. Ama ilk kez bir maçın neredeyse başından sonuna kadar kötü oynayan bir takım gördüm. İyi oyuncu seçemedim işlerinde. Yani bugün iyi, bu oyuncu iyi oynuyor da şunlar kötü oynuyor diyemedim. Yani biraz biraz ayırmam gerekirse, şimdi çok düşünmem gerekiyor da, yani Amir'i ayırsam desem olmuyor. Rozi'yi ayırsam desem olmuyor. Yok, ayıramıyorum. Gerçekten dün Beşiktaş'ın sahaya çıkan, hatta sonradan giren çoğu oyuncusu da aynı şekilde topyekun bir kötü oyun vardı ortada. Bu oyuncuların da tamamı adına Şenol Hoca dönemi için söyleyeyim en azından en kötü maçlarıydı. Yoksa Beşiktaş'ın mesela en iyi olduğu bölge orta saha merkezindeki üçlüydü. Amir Gedson, Salih üçlüsü. Bu artık dillerde de pelesenk oldu. Yani Amir Gedson, Salih üçünü yan yana yazıyoruz hep. Adı Gedson deyince Salih diyoruz, Salih deyince Amir diyoruz.
Evet.
Ama onlar da aynı şekilde kötü oyuna eşlik ettiler. Beşiktaş'ın mesela geçiş hücumlarında özellikle verdiği pozisyon sayısı ligin en düşük olanıydı. Ama Trabzonspor karşısında belki maçın başında pozisyon vermiyor gibi göründüğü noktada bir vermeye başladığında hepsi geçişe yönelikti. Özellikle ikinci devrede 3 tane peş peşe böyle Trezeguet'in de kaçırdığı vardı bu arada.
Benzer birebir aynı pozisyonları verdi Trabzon, Beşiktaş. Şimdi maçın başında belki skoru bulabilecek aksiyonları da aldı. Ama orada işte Cenk Tosun'un ilk 11'de oynadığı ilk maç.
Mesela Cenk Tosun'un da başlaması da eleştirildi.
Net hazır diyemiyoruz.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben şöyle düşünüyorum. Aboubakar varsa Aboubakar oynayabilir.
Herkes bunu söylüyor, evet.
Neden? Sakatlıktan dönse oynayabilir diyemem Aboubakar için. Ama
Ama öyle bir durum da yoktu. Son taktik antrenmana da katılmıştı.
şimdi Şenol Hoca daha iyi biliyor şunu. Kamerun milli takımından Fransa'ya gitti. Fransa'dan İstanbul'a geldi gecikmeli.
Yeterince hazır değil miydi?
Bir tane taktik antrenmana katıldı. Aboubakar için şunu diyebiliriz. Antrenman eksiği, yani 3 gün bir oyuncunun düzenli olarak zaten aylardır idman yapan bir oyuncunun 3 gün antrenman yapmaması ne derece düşürür? Çünkü zaten milli takımda maç oynadı, öyle gitti Fransa'ya.
Bir de mevki itibarıyla da hani daha
Sadece şu, yani Kamerun'dan Fransa'ya, Fransa'dan İstanbul'a, orada Fransa'da zaten yerinde durmadı, sürekli çocuğunun sağlık durumu ile ilgili sorunlar vardı.
yolculuk diyorsun.
Onunla tekrar geçmiş olsun bu arada.
Evet.
Onunla ilgileniyordu. Fiziksel olarak yorgunluğu olabilir. Şenol Hoca bunu daha iyi bilir. Eğer yorgunluk açısındansa Aboubakar'ın konusu, belki mental olarak da aynı şekilde Cenk değerlendiriyor. Bu arada Cenk'in 11'de oynaması yani çok abes bir durum değil. Bahsettiğimiz oyuncu Cenk Tosun sağlıklı olduğunda Türk milli takımının ilk 11'inde ileri uca yazacağımız isim.
Evet.
Ama sonuç itibariyle formda bir Aboubakar var. Benim gözümdeki Aboubakar da şu. Daniel Amokachi'nin geçmişteki o helikopterle gelip maça çıktığı hikayesindeki
Sen mi vardın? Burada bunu konuştuk.
konuştuk.
Evet. Aboubakar'ın hatta dönme işin.
Onun yerine ismi değiştirilip yazılabilecek oyuncu. Yani Aboubakar için de yani helikopterle getirildi, Trabzon'da sahaya çıkarıldı desek, yarın ileride bir gün deseydik şaşırmazdık.
Benziyorlar da.
Çünkü bu oyuncu Aboubakar yapabilir bunu.
Şaşırmazdık, evet.
Ama tek başına bu oyunu Cenk Aboubakar'dan okumak, Cenk'e de haksızlık, Aboubakar'a da aynı şekilde yani.
Evet.
Bu topyekun savunmadan başlayıp ileriye kadar, ileriden orta saha, kanatları hepsini konuşmak gerekiyor ayrıca. Milot Rashica'nın Türkiye'deki en kötü maçıydı. Galatasaray dahil olmak üzere Türkiye'deki en kötü maçıydı. Ante Rebic bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çok hırslı. Hatta bir pozisyon vardı, bilmiyorum ekranlara verildi mi? Hakem oyunu durdurdu. Ante Rebic'le Mehmet Can Aydın hala topla mücadele ediyorlar.
Evet. Sonra Volkan Bayarslan böyle şöyle sinirlenerek bir şey yaptı, düdük çaldı.
Ya bak, saniyeler geçti üstünden. Ya oyuncular devam ama uzun bir süre devam etti bu arada.
Volkan Bayarslan çok
Yani herkes toplandı, bir arada bir şey konuşuyor, onlar arkada koşuyor.
biliyorum. Ta öbür köşeye gönderene kadar gittiler neredeyse.
Ya hırslı, arzulu. Yani o sahaya takıma katkı vererek dönmek istiyor ama maç eksiği bu kadar bariz olan bir oyuncu takım içerisinde görülmedi. Yok yani. Net bir şekilde Rebic sahanın içerisinde benim maç eksiğim var diye bağırıyor. Savunmada ise Masuaku'nun olmayışının ne kadar sıkıntılı bir durum olduğunu gördük. Masuaku tek başına bir sol bek değil.
Çok iyi bir oyun kurucu sol bek. Takımı ileriye savunmadan çıkar. Biz hep stoperden çıkarır diye bekliyoruz ya.
Güvenç Hoca bunları duysa şu an neler neler der. Bir Masuaku fan biliyorsunuz
Ya Güvenç Hoca öyle mi?
Ha.
Ha.
kendisi.
Ben de eleştiri diye düşünüyorum.
Yok hayır yani.
Ya
Öve öve bitiremiyordu. Hayret beni arayıp söylemedi bunları.
bak, Masuaku'nun olmayışı Beşiktaş'ı savunmada sıkıştırdı bir yerde.
Evet.
Çünkü neden? Necip Uysal'ın pas kalitesi o kadar iyi değil savunmadan çıkışlarda. Valentin Rosier Masuaku gibi oyun kurucu bir bek değil. Omar Colley üzerinden bunu yapmaya çalışıyor Beşiktaş ama bir Masuaku kalitesinde yapamıyorsunuz. Dolayısıyla hep orada Amir üzerinde kalan bir oyun vardı. Amir de baskı altına girdiğinde dolayısıyla opsiyonlar tıkanmaya başladı geriden oyun kurarken. Ama Masuaku'nun olduğu yerde sürekli bir alternatifiniz var. Masuaku olmadığı zaman savunmada bocalayan bir hep savunma yönünü eleştiriyoruz ya, aslında savunma sadece ikili mücadeleye girmek, fiziksel üstünlük sağlamak, tek başına top kapmak değil. Yerini tutmak da, o topu kontrol altına almak da, rakibini de kontrol altına tutmak aynı şekilde alan itibariyle bir savunma becerisi. Masuaku bunları yapabiliyor. Olmadığı zaman da problem yaşanıyor. Önünde oyun, şimdi Onur Rebic. Beşiktaş'ın ideal kenarı mı? Değil. Sağ taraf için söyleyebiliyoruz ideal. Rashica, Rose, ama sol tarafı zaten eksik.
Evet.
Merkez de gününde olmayınca benim için sonuç kaçınılmaz oldu. Ama açıkçası Beşiktaş'ın bu kadar kötü oynayacağını da tahmin etmiyordum ya.
Peki Trabzonspor'un da biraz oyunuyla ilgili yorum alıp öyle Yusuf Kenan'a dönmek istiyorum. Çünkü mesela izleyicimiz yazmış. Hani biraz Beşiktaş'ın bu durumundan çok Trabzonspor'un da oyununu etkisi olmuş olamaz mı diye. Biraz Trabzonspor tarafıyla ilgili de görüşlerini alayım, sonra araya gideceğiz. Çünkü aradan sonra Yusuf Kenan'a söz vermek istiyorum.